Bugün değil mi düğün? Ne yapıyorsun burada? Korkuyor musun? Korkma. Mutlu olacaksın. Kenan iyi bakacak sana. Layık olacak. Benim gibi değil o. Hiç üzmeyecek seni.
Üzerse?
Bana geleceksin.
Niye?
Çünkü ben kırk yılda geçse seni seviyor olacağım. Geçse seni seviyor olacağım.
Şu gönlümün yaraları Azdı gönül pınarları. Bu nasıl aşk yarasıdır? Hiç dinmiyor sancıları, Hiç dinmiyor sancıları. Neden gülüm neden neden? Aşk olmadı bu can neden? Neden yarim neden neden? Yaram ağır nere gidem? Yaram ağır nere gidem? Oy. Korkuyorum yine sana uyanırsam. Atar mısın beni uçurumlardan? Her gece düşünmekten delirdim. Bir ben mi kaldım hep uzağında? Ne olur bana gülüşlerimi geri ver. Kurtulamadım aşkın tuzağından. Yardan olunca kapanmıyor yara. Her gece sendin dualarımda. Sen gönül limanımdan ayrıldın. Ne buldun gidip uzak diyarlara? Her gün biraz daha tükendim ben. Bir de unut mu dersin utanmadan? Bütün dileklerimi geceye bıraktım. Kapın çalarsa ansızın, içeri al, dışarıda bırakma umutlarımı. Bir gece çarparsa karanlık suratına, aklın yerinden çıkacak gibi olursa, kanadı kırık, üşüyen bir kuş görürsen eğer, yardım et olur mu? Ben geleyim aklına. Şu gönlümün yaraları Azdı gönül pınarları. Bu nasıl aşk yarasıdır? Hiç dinmiyor sancıları, Hiç dinmiyor sancıları.
Neden gülüm neden neden Aşk olmadı bu can neden? Neden yarim neden neden Yaram ağır nere gidem? Yaram ağır nere gidem? Oy.